Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Kaşları senden rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Kaşları senden rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden.
Yufkalar böyle güneşleniyor işte, seriyoruz böyle. Biraz kurumaları için.
Ben kalacağım.
Yok.
Yabancı.
Ona da kırmaları
Yapılıyordu. Şimdi artık kibar olduk. Artık düğünleri salonlarda yapıyoruz.
Anlatmıyorlar ki bunu. Ne döküyorsun üstüne?
Akşama yemeği olmayan ekmek atıyorsa fırına muhakkak bir tepsi iki tepsi dızmana yapar, akşam yemeğini öyle geçirir. Burada adet böyle. Yemek tarladan geliyor, yemeğini ne zaman yaptın? Anca ekmek atacak, iki tepsi de dızmana. Yanına ya ayrandır ya kavun karpuzdur. Böyle geçer. Köyümüzün en yaşlı hanımefendilerinden birisidir Mürüvvet teyzemiz. Bilmediği, tanımadığı kimse hemen hemen yok gibidir. 7'den 70'e herkesi tanır.
Düğün yemeğini yapardı, düğün düğünlerini yapardı.
Evet, Köy düğünlerinde.
Çemberini koy. Çarşafa.
Önceden köy düğünlerinde mesela böyle dakılarda şey yapardı.
Şimdi. Evet, köyümüzde takı zamanında takıları bağırarak kendisi takdim ederdi.
Selam çocuklar, bu ağalara bakalım. Nasıl kim bu ağalar? Dur bakalım.
Herkesin kimin ne taktığını.
Yeter tamam, bütün gün beni çekme bu moru. Ha, kaçırıyorsun be.
Aa, olur mu sen?
Bağırın şuna be.
Turmalar yapıyorlar, börekler yapıyorlar, köyün yemeklerini, adetlerini tanıtıyorlar. Gel sen.
Evet, şu anda alaca ekmeğimizi süslüyoruz. Şimdi üzümünü, şekerini koyacağız. Üstünü süsleyeceğiz, fırına vereceğiz.
Neler koyuyorsunuz ekmeğe şimdi?
Şeker koyacağız, üzüm koyacağız, neler neler koyacağız bir görmeyin.
Susam, çorotu.
Susam.
Önceden düğün olacağı zaman bu alaca ekmeği yapar. İki tane yenge fırına verirken yarışma yaparlar. Hangi yenge kazanırsa düğünde öncelik onda oluyordu. Bu ekmeği de dilim dilim kesip bütün köy halkını hane hane dolaşıp düğüne davet ederlerdi.
Aferin be kızım, vallahi vallahi yani.
Şimdi artık onlar kalktı ama bizler yaşatmak için tekrar bu gelenekleri yürütmeye çalışıyoruz. İnşallah yürütürüz bundan sonra.
Sabri yenge şundan koysana bana kuru üzüm biraz.
Mahalleler vardı. Mahalleye gidiyorduk. Bu akşam sizde, yarın akşam öteki komşuda, öbür akşam öteki komşuda teklifsiz giderdik.
Mahallelerdeydi tabii. Öyleydi öyle.
Şimdi köylerde bile telefon açmadan yarın size geleceğiz, müsait misiniz diyoruz. Yoksa kabul olunmuyor.
Tabii tabii. Olmuyor, yalan değil.
Önceden hiç teklifsiz gidiliyordu.
Ha biraz dursunlar yenge.
Bir tane de tespihle süsleme yapacağız ekmeğimizi. Böyle önce tespihi yumurtaya bandırıyoruz. Ondan sonra şekil verip tespihe hamurun üzerine şu şekil bastırıp onu hamurda böyle o şekli çıkacak ekmeğin üzerinde.
Şimdi kaldı böyle.
Ekmek yeter.
İyi, sana hemen vereyim. Kırmalar çıkacak. Çalsın yanacakmış. Hadi çal çal sen.
Ne kızım çocuğum? Aa!
Hadi hadi çal. Hadi çal sen, devam et. Hadi biz el şaplatacağız sana, hadi.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, içim içim beni üzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, içim içim beni üzersin.
Fatma.
He?
Bekleyeceğiz şimdi, kızardığında çıkaracağız sonra.